Kur'an-ı Kerim'de müminlerin birlik içinde birbirlerine destek ve yardımcı olmaları, birbirlerini gözleyip kollamaları emredilir. İşte şeytan bu önemli hükmü göz ardı ettirmeye ve müminlerin aralarındaki birliği yıpratmaya çalışır. Bu amaç doğrultusunda en büyük çabayı müminler arasındaki konuşmaları olumsuz yönde etkilemek için harcar. Kötü söz söyleme, imalı konuşma, laf dokundurma gibi cahiliye insanlarına ait çirkinlikleri yapmaya teşvik ederek müminlerin aralarını açmaya çalışır. İman eden bir kimse, şeytana karşı boş bulunduğu her an böyle bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilir. Bu yüzden Kur'an'da müminler bu tehlikeye karşı uyarılır, birbirlerine karşı güzel söz söylemeleri emredilir, ayrıca şeytanın müminlerin düşmanı olduğu şöyle hatırlatılır. Kullarıma sözün en güzel olanını söylemelerini söyle. Çünkü şeytan aralarını açıp bozmaktadır. Şüphesiz şeytan insanın açıkça bir düşmanıdır.